Olmuş bize böyle. Bebiş geliyor, günaydın. Bu. Hadi kuzucuğum.
Başına getirdik diye şey yapıyoruz.
Pazar kahvaltısı. Maşallah oğluma. Oy. Gel de yeme bu kadar. Böyle güzel bakıyor arkadaşlar. Siz bu işi biliyorsunuz ya. <laughs>
Uç hadi uç.
Şener'cim kahve. Haydi bismillah.
Çıkartıyorum.
Kaldırımda baygın.
Eksik herhalde ondan o.
Hayır, mecbur. Oyunda öyle. Çok yanlış.
Tamam.
Sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın.
Evet, siz gelin bir yan yana. Teşekkür ediyoruz. En yakın zamanda tekrarlıyoruz. Tam böyle gezmelik bir hava var aslında. Çok güzelsin maşallah.
Sana da günaydın.
Hadi bir poz ver arabanda. Hadi bakayım. Ha bakayım. Oo. Ha. <laughs> Kitle. Neymiş havaya? Ben böyle sıcak olduğunu bilmiyordum. Oynayacaksın perşembe.
Araba bir arada kaybeder.
Sarmış, sarmışlıklar. Ya.
Alalım alalım, atalım.
Erciyes Dağı'nın şey. Hem de iki sefer.
Bir umut tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş sarılıp hayallerine Hadi o.
Kışın işte her şey solmuş.
Güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
Buradayım. Çekiyorum bebişim. Ben seni. Ye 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 otur oğlum. Teşekkür ederiz. İkisini de çekiyor. Hem o video çekiyor, buradan da fotoğrafı devam. Bekle bakalım sular.
Hadi oğlum. Gel. Burada duruyor.
<laughs> Aferin benim oğluma.
Sonra bakıyor oraya.
Vah.
Vallahi ya. Alaz gel.
Burası şey ya, çok tarihi.
Ceylanlar Alaz bak. Senin sülalenden oğlum bak. İnatçı keçiler. Burada inatçı keçiler bak.
Ben inatçı.
Kim nerede benim inatçı keçim?
Gel inat.
Bak yavrular var Alaz.
Baba şuna bak en alttaki. Oha. Bu olmuş.
Bunlar da yüzüyorlar bak. Bak Alaz önünden geçti bak. Bunu görüyoruz bak. Ecim.
Babalar.
Nasıl bakıyor?
Anne buraya
İşte tembel.
Anne yapma.
Bunlar şov yapmıyor anne. Aa.
Aman baba düşürme, bu bana çok önemli.
Ey yavrum ey. Salına da salına da gidiyor.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor yüzümde.
Bugün bütün gün dilek dilek tutarım iki tane.
Aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki samanlar. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanlar. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanlar.
Oo, dur bebişi de çekelim. Şimdi bak, onu boşaltacak bak şimdi.
Yana yana yana. Kül olur kalbindeki
Bak nasıl şov yapıyor bize, bak bak. Hah.
Yana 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 yana.
Çok tatlısınız.
Ben de sizi yerim.
Hayır. Direkt sizi gagalasınlar, girin içeri.
Böyle çeksene şöyle.
Evet. Alaz bak gidiyor.
Yani beni çok
Atın beni denizlere. <laughs> Bakıcılar olunca yani her şey bakılıyor değil mi Bülent'ciğim? Biraz kendine vakit ayırıyorsan, çocuğunun muhabbeti var arka planda. Bunu sizle paylaşmak istiyorum.
Darf ich Sie vor dem Wagen stellen? Baby.
Bak, tembelliğe bak. Alaz, sen yapıyorsun bazen böyle anneciğim.
هنوزم دیدن آرزومه، نبینم اشک تو.
Bak kaçıyor bak. Nasıl güzeller. Bak bak çiş yapıyor. Ay çişleri yaptı çişleri. Pis seni.
Anne bak nasıl yapıyor bak.
راهم.
Anam anam anam.
بعد تو من چشم راهم، اسمت روی تن من یادگاری میمونه. فکر کنم نباشی من دق می‌کنم، اینو خدا می‌دونه.
Baya bak.
روی بوم خونه خنده تو یه نقاشی میمونه. تو با من یه کاری کردی که کسی به جز تو نمی‌تونه.
Fattah Fatih.